Bakın bu ara yine
Tekirdağ il merkezinden Çerkezköy ilçesine geçen Başbakan Erdoğan burada da toplu açılış yaptı.
edenler var.
Halka hitap eden Erdoğan, fişleme iddiaları ve iki bin dört yılı Milli Güvenlik Kurulu kararının bir gazete tarafından yayımlanmasının bir karalama kampanyası kapsamında olduğunu söyledi.
Ancak bakın buradan açık söylüyorum. Bu kampanyayı yürütenler içeride ve dışarıda. Eğer bunları biz açıklamaya başlarsak ülkemizde yer yerinden oynar, onu da söyleyeyim. Neymiş? Basın özgürlüğü. Ne basın özgürlüğü ya? Böyle basın özgürlüğü olur mu? Nasıl sen kalkar da devletin bu noktadaki sırrını ifşa etmeye kalkarsın? Üzerinde gizlilik damgası, sen bunu kalkacaksın, ifşa edeceksin. Sevsinler böyle basın özgürlüğünü. Bu basın özgürlüğünü bizim dönemimizde yaşadı. Bu işin özgürlük anlayışındaki konumunu bilirim. İşte ben şiir okudum diye cezaevine girdim. Bunu bilirim. Ancak devletin de mahremi vardır, ailelerin de mahremi vardır. Buna dokunduğunuz anda yargıda gereğini yapmak durumundadır. Eğer yargı gereğini yapmıyorsa yargı da anayasa suçu işlemektedir. Bunu da çok açık net söylüyorum.